Sarıl bana gözlerin bak hiç bende duygu uyandırmıyor. Sarıl bana seni daha çok mahvedeceğim günden güne. Sarıl bana ilk aşkımdın işin dışında olsan da her şeytan planımda geri dursa da çekimser kalıyor her gece. Her gece. Sarıl bana gözlerin bak hiç bende duygu uyandırmıyor. Sarıl bana seni daha çok mahvedeceğim günden güne. Sarıl bana ilk aşkımdın işin dışında olsan da her şeytan planımda geri dursa da çekimser kalıyor her gece. Her gece. Kalbim taş gölü olsa da aşkımız bölgenin önemli anıdır. Oyunda yeni değilim tabi gerçeği göreceğiz her şey bağlıdır. Şu saatlerde gözlerim biraz bayık gelirse beni ayıktırman gerek. Bütün kağıtları ben attım çöpe, elmaslar isabet ediyor göğe. Darbeler sensizliğin acısı ondan ellerim mosmor. Eksik kalır fikirler bazen gerçek değil bu fosfor. Sakin ol başta yoktu seçeneğin, yalan da olsan gülsen keşke. Buzdan kalbim var erir misin içinde bilmem günden güne. Anılar kalbime kazındı sessizce. Sessizce. Yara izleri kaldı bazen sebepsizce. Sebepsizce. Şeytanla savaş verdim gereksizce. Gereksizce. Baş başa odada kaldım geçmişle. Geçmişle. Sarıl bana gözlerin bak hiç bende duygu uyandırmıyor. Sarıl bana seni daha çok mahvedeceğim günden güne. Sarıl bana ilk aşkımdın işin dışında olsan da her şeytan planımda geri dursa da çekimser kalıyor her gece. Her gece. Sarıl bana gözlerin bak hiç bende duygu uyandırmıyor. Sarıl bana seni daha çok mahvedeceğim günden güne. Sarıl bana ilk aşkımdın işin dışında olsan da her şeytan planımda geri dursa da çekimser kalıyor her gece. Her gece.